Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün biraz kısa yapacağım. İlk önce bir saniye. Ee, neydi? Heh. Neydi ya? Heh. Ee, unutuyorum bu arada bazen. Bir ayda video çekmiyorum. Ee, neyse devam ediyorum. Ee, ne diyecektim? Ha, sıfır yer çekimi ile ilgili e, spoiler geldi. Yani e, bir ipuçları. Birinciyi göstereyim. Ben direkt hiç yürümeyeyim. Şey yapayım direkt bisikletle gideyim. Hiç uğraşmayayım ışınma, ışınlanmayla. Direkt bisikletle gideyim. Biraz heyecan olsun. Hazır mısınız? Belki bunu aranızda bilenler vardır. Şuradan geçeyim daha şey olsun. Görmüşsünüzdür. Çıkayım şöyle. Ee, burada bir robot vardı bakın. Tepe taklak dönmüş ve uçuyor ve burada bir tane daha bir şey var. Şöyle hemen gideyim. Şu kaykay pisti var ya hani. Belki dikkat etmişsinizdir. Şuradan şöyle. Ay takıldı bir saniye. Ee, şuradan bakınca renklere bakın. Mavi şu an beyaz gibi gözüküyor ekranda. Mavi. Burası ve kırmızı. Anladınız mı? Mavi ve kırmızı ne rengiydi? İşte e, sıfır yer çekim renkleri ve bir şey daha buldum. Oraya ben bir ışınlanıp gideyim hemen. Işınlan geldim arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bakın tam şurası. E, musluğun altı mavi ve e, neydi ismi? Kırmızı. Bir saniye geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar. İyi, kırmızı ve mavi renkli var burada da. Hemen gitmemişken şuradan göstereyim. Burada işte şu hamburgerler işte neyse tost mu? Hamburger mi onlar içiyor. Burada da aynı şekilde. E, ve bu raf da böyle kırmızı ve mavi renklerinde. Burada da aynı şekilde şu raf e, böyle kırmızı ve mavi renklerinde. Ve hemen okuldayken yapayım bari bu soruyu. Soruyorum. Ee, bu birazcık <laughs> gülesim geliyor burada. Bir saniye. Gül, gül şeyim işte anladınız arkadaşlar. Bir gülmemi atayım hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar birazcık sakin oldum. Ee, şimdi şöyle bir şey. Adminle mi video çekeyim yoksa Nimda'yla mı? Yani ikisinin hangisine özel dünya açayım? Yorumlara yazın. Hoşçakalın. Ha, bu arada bir şey demeyi unuttum. Hemen söyleyeyim. Yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.